Şimdi bir son dakika bilgisini paylaşalım değerli izleyenler. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Filistin Devlet Başkanı Mahmud Abbas'la bir telefon görüşmesi yaptı. Geçtiğimiz dakikalarda bu görüşmenin duyurusu Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı tarafından yapıldı. Detaylandırmaya başlayalım. Görüşmede İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırıları ve son durum ele alındı. Cumhurbaşkanı Erdoğan görüşmede İsrail'in Gazze'nin tümünü askeri kontrol altına alma kararının asla kabul edilemeyeceğini, Türkiye'nin bölgede ateşkesin sağlanması için diplomatik çabalarını sürdürdüğünü ifade etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Fransa, İngiltere ve Kanada'nın Filistin devletini tanıyabileceklerine dair açıklamalarının kıymetli olduğunu, Batı'da İsrail'e yönelik eleştirilerin dozunun arttığını, Türkiye'nin Filistin'in yanında durarak bölgede kalıcı barış ve huzurun tesisi için çalışmaya da devam edeceğini bildirdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Filistin Devlet Başkanı Mahmud Abbas'a yaptığı telefon görüşmesinde konuşulanlar, ayrıntılar, detaylar işte böyleydi. Tabii Gazze için İsrail'in aldığı son kararın ardından Türkiye'den çok sert tepkiler gelmeye devam etti. Tam işgal onayından bahsediyorum. İsrail Güvenlik Kabinesi tarafından bu karar alındıktan sonra kınama mesajları ardı ardına paylaşıldı ve öte yandan diplomasi trafiği de hali hazırda 7 Ekim 2023'ten beri çok aktif olan o diplomasi trafiğinin de hızlandığını söyleyelim. İsrail'in o skandal kararından sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da bu kapsamda son yapmış olduğu telefon görüşmesi Filistin Devlet Başkanı Mahmud Abbas'la oldu ve tabii ki İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırıları ve son durum bir kez daha gündemdeydi.